Kaçak Gelinler TV8'de.
Bütün dünyam. Seni gördüğümde her şey rüya gibi geliyor bana. Hayat devam edermiş güya. Yalan. Gidersen sadece sözlerim olur kalan, gözlerin olur kalan, özlemim olur yaram. Lütfen yaşatma.
Aşkı bulacağımı hiç sanmazdım. Sonra karşıma sen çıktın. Söyle nasıl sensiz yaşarım ben şimdi. Aşkı bulacağımı hiç sanmazdım. Sonra karşıma sen çıktın. Söyle nasıl sensiz yaşarım ben şimdi.
Kaçak Gelinler yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.